Merhaba, sesim geliyor mu acaba?
Merhaba Sayın İlkhan. Geliyor, gayet güzel.
Selamlar.
Nasılsınız?
Süper. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, harika görünüyorsunuz.
Süper. Bizim için görüntü ve ses çok önemli yaptığımız iş gereği.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, isterseniz hızlıca e, bekletmeden e, izleyenleri sunumumuza geçelim.
Evet. Tabii, ekran sizin.
Öncelikle e, bu güzel etkinlik için ben tüm İ M İ Konferans ekibine, Meltem Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Ee, bizim için çok değerli bir e, çalışma alanı çağrı merkezleri ve sizlerle e, bu güzel etkinlik sayesinde buluşmaktan çok mutluyum. Hepinize dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. E, bugün biraz daha farklı bir şey anlatmak istedim e, sizlere. Özellikle geçtiğimiz dönemde ofislerimizden uzak kalmamız, birçok işi uzaktan yönetmemiz gerekliliği bence bugün anlatacağım şeyleri daha da önemli kıldı. Aslında belki bazılarınız yine bu yazılımları biliyordu, bu yazılımları kullanıyordu. Ama bunların altını çizmek bugün için her zamankinden daha da e, önem arz ediyor. Öncelikli olarak küçük bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Aslında bütün bu sene boyunca çok sayıda değişim geçirdik. Bu değişimlerden biri de sizlere çok uzun yıllardır temsil ettiğimiz, kulaklarına ulaştırdığımız Sennheiser markası ile ilgiliydi. Sennheiser markası bu sene başı itibariyle EPOS olarak adlanmaya devam ediyor. Artık EPOS markası altında yeni ürünleri ve yeni teknolojileri sizlerle buluşturmaya devam edecek. Bu Sennheiser Electronic ve William Demant Holding, Danimarkalı William Demant Holding arasındaki iş ortaklığının farklı bir strateji nedeniyle e, sürdürülmeme kararı alınması sonrasında ortaya çıkan yeni markamız. Bazı etkinliklerde yine sizlerle e, bu marka üzerinde e, vizyonumuzu, misyonumuzu paylaşmıştım. Çözümlerimizi, ürünlerimizi zaten yakından biliyorsunuz. E, bunlarda daha da güzel gelişmeler olarak e, yola devam ediyor olacağız. Ama yine de bu küçük hatırlatmayı yapmak istedim. Vizyon olaraktan EPOS'un amacı e, her zaman ses deneyimini mükemmelleştirmek ve bu sayede de hepimizin, insanların potansiyelini ortaya çıkarmak. Bu amaçla da zaten bireyler ve ekipler için hedeflerine ulaşabilmelerini sağlayacak, en iyi performansı gösterebilmelerini sunabilecek ses deneyimi çözümleri geliştiriyor. Burada hep premium ürünlerden bahsediyoruz. Şimdi bu niye bu kadar önem arz etmeye başladı? Özellikle artık uzaktan çalışma, remote working dediğimiz veya evden çalışma kavramı, artık uzaktan çalışma biraz daha evden çalışmaya da döndü. Eskiden ofis dışında çalışmak olaraktan bunu adlandırıyorduk ama artık daha çok evden çalışmak olarak da adlandırabiliriz. Pandeminin başından beri yaptığımız araştırmalara göre yüzde beş yüz oranında arttı. Yani artık tüm dünyada e, bu zorunluluk veya bazı e, avantajları nedeniyle tercih edilen bir noktaya geldi. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama yine de ben bazı e, istatistikleri sizlerle paylaşmak istedim. Çok ilginç e, değerler var bu konuyla ilgili. E, özellikle firmaların yüzde seksen beşi e, bu uzaktan çalışma, remote working konusunda yeni politikalar oluşturmak ve bu konuda yapacakları, e, aldıkları kararlar sayesinde de OPEX ve CAPEX bütçelerinde e, ciddi anlamda gelir e, sağlayacak, bu giderleri azaltacak e, önlemler almaya çalışıyor. Ve ilginç bir şekilde çalışanlar da buna gönüllü. Çalışanların da yüzde sekseni bir firma tercih ederken şu anda bu uzaktan çalışma politikalarını daha oturtmuş, bu konuya özen gösteren, çalışanlara bu konuda daha fazla destek veren firmaları tercih ediyor. Ve yüzde elli üçü neredeyse bu çalışanların yine. E, bu sayede günlük hayatlarında kişisel yaşamlarıyla iş yaşamları arasındaki dengenin de daha sağlıklı kurulabildiğine inanıyor. Tabii yüzde elli üç rakamı ilginç, bazı çalışanlara da büyük bir kesimi de e, bundan da memnun olmayanlar da var anlamına geliyor. Ama hepsinin ortak bir sıkıntısı var. Uzaktan çalışma veya ofislerde de en büyük sıkıntı artık özellikle ofisin içerisinde veya evimizdeki çeşitli gürültülerden dolayı işimize konsantre olamamak ve bu konsantrasyondan e, kaybından dolayı da verimliliği de kaybetmemiz. Çalışanların yüzde doksan beşinin bu konuda ciddi bir inancı var. Ve yüzde altmış dokuzu bu çalışanların düşük ses kalitesi nedeniyle de aynı işi yapabilmek için ekstra zaman harcadığını düşünüyor. Şimdi bu çok önemli çünkü e, bunun tabii bazı sonuçları var. Özellikle e, şu anda toplantı sayımızın da çok arttığı bir dönemden geçiyoruz. Evleri geçtikten sonra yapılan araştırmalar bir başka ilginç istatistiği daha gösteriyor. Evlerimizden yüzde on oranında daha fazla toplantı yapıyoruz. Ve e, bu mesajlaşmada da aynı şekilde yüzde yetmiş iki oranında artış var. Çok ilginç bir başka istatistik de Teams, Microsoft Teams kullanımında yüzde binin üzerinde artış tespit edilmiş. İşte bunların hepsi çalışanların üzerinde bir stres oluşturuyor ve yüzde otuz beşi çalışanların bu stresin kaynağını kötü ses nedeniyle yaşadıkları hüsran, kızgınlık veya sıkıntı olarak dile getiriyorlar. yüzde kırk sekizi çalışma ortamındaki gürültü nedeniyle rahatsız ve yüzde ellisi bu çalışanların genelde bunun nedenini bir başka çalışma arkadaşı olarak tanımlıyor. Tabii ofislerde çalışan insanlar için bunlar daha geçerli şu günlerde. Peki bu kötü sesin sonuçları ne? Bunların ciddi sonuçları var. Firmalara ve çalışanlara ciddi anlamda bir e, negatif etki oluşturuyor bu kötü ses. Müşteri memnuniyetsizliği. En önemli konulardan biri bu. Bizim hepimizin yaptığı iş müşterilerimizi memnun edebilmek. Bu çağrı merkezlerinde yapılan görüşmenin en temel belki de amacı. İşte bu noktada müşteri memnuniyetsizliğinde yüzde yirmi üç gibi bir etkisi olduğu düşünülüyor kötü ses sorunlarının. Tabii ki bunun finansal kayıplar olarak da incelemek lazım. Yapılan araştırma yüz, firm, yüz kişinin üzerindeki firmalarda yılda yetmiş bin doların üzerinde bu konuda kayıplar yaşandığını ve işin bir anahtar parçasının yüzde on sekiz oranında kaybolduğunu ifade ediyor. Yani sizin e, veriminiz en az yüzde on sekiz oranında düşüyor diyebiliriz.
Ve çalışanların yüzde yetmiş dokuzu buna bir çözüm bulmak için daha iyi ses ekipmanlarını bir e, çözüm olaraktan görüyorlar ve bu konuda ya kendileri yatırım yapıyorlar ya da çalıştığı kurumlardan bu konuda beklenti içindeler. Tabii İPOS bu konuda birçok ürün sunuyor. Hem ofislerde hem yolda, farklı ortamlarda çalışabilmek, bazen de bir arada çalışabilmek için çeşitli çözümlerimiz var. Impact, Adapt ve Expand başlıkları altında incelediğimiz. Ama ben bugün size bu çözümlerden değil, aslında bu çözümleri kullanan ekipleri I T desteğini verenlere, büyük kurumlara e, bu konuda nasıl bir kolaylık, bu ürünleri yönetmek konusunda nasıl bir kolaylık sağlayabildiğimizden bahsetmek istiyorum. Bu biraz daha geri planda kalan bir konuydu. Belki ofisin içerisinde bulunan yerleşik I T ekiplerimiz bunu geçtiğimiz dönemlerde çok daha kolay yürütebiliyorlardı. Ama şu anda insanların özellikle uzaktan çalışmasından dolayı I T kaynaklarının kısıtlı olması ve her yere ulaşamaması uzaktan bu işleri daha da zor hale getirdi. Elinizin altında değil artık bilgisayarlar, elinizin altında değil artık bu iletişim cihazları, sesli e, iletişim cihazları. Bu konuda e, sunumun ilerleyen aşamasında küçük bir ödüllü bir sorumuz olacak. Bu ödüllü soru hakkında da cevabınızı kişi adı, firma adı ve e, doğru cevapla birlikte şu WhatsApp numarasına göndermenizi rica ediyoruz. Bir daha hatırlatacağım bu WhatsApp numarasını, o yüzden telaş etmeyin. Tabii ki sorunun olduğu ekranda da tekrar görüyor olacaksınız. Peki neden bahsediyoruz? Biraz daha açmaya çalışalım. Ee, konuşmak istediğim konu bugün sizlerle İPOS Manager ve bunun size sağladığı faydalar. Bu tabii ki bazı trendlerden dolayı ortaya çıkıyor. Biraz önce de bahsettik. Global olaraktan uzaktan çalışmak çok daha yaygın. Şirketler daha global, ekipler daha mobil veya artık zaten hiç ofise gelemiyor. Bu da iş yapış şekillerini değiştiriyor. Tabii ki ses çözümlerini de buna uymak zorunda bırakıyor. Ama I T yöneticilerinin üzerinde de burada çok ciddi bir stres oluşuyor. Çünkü artık uzaktan bu cihazları yönetmek, yüzlerce çalışanı birbirinden farklı iletişim teknolojileri bir araya getirebilmek ciddi bir e, challenge. Kulaklıklar ve ses konferans cihazlarının verimliliği düştüğü anda da zaten iletişim ve dolayısıyla da işin verimliliği de düşüyor. Dolayısıyla bu iş her geçen gün karmaşıklaşıyor I T yöneticileri için. Ben bundan dolayı bir e, role playing ile size bunu anlatmak istedim. E, I T yöneticimiz Melih'in sorunlarından ve ihtiyaçlarından biraz bahsederek devam edelim. Melih kırk beş yaşında bir erkek ve boş zamanlarında da gamingle uğraşan bir teknoloji sevdalısı. Şu anda da bir I T e, görevlisi olarak büyük bir çağrı merkezinde bu görevi üstlenmiş ve görevi çağrı merkezindeki iletişimi hep verimli kılabilmek ve ayrıca tüm çalışanlar arasında da iletişimin güçlü bir şekilde devam edebilmesini sağlamak.
Tabii burada sorunlarla karşılaşmıyor mu Melih? Sorunları çok belli. Çağrı merkezinde tüm iletişim cihazlarını güncel tutması lazım. Doğru yapılandırılmış şekilde bunların çalışması gerekiyor verimli olabilmesi için. Düzgün çalışmayan cihazlar, biraz önce de bahsettik, iş gücü kaybına neden oluyor. Belki tamamen atıl kalıyor cihazlar ve destek vermek için de iş gücü süresi her geçen gün artıyor. Uzaktan çalışmak bu konuda daha da büyük bir özveri gerektiriyor. Bir yandan da güvenlik endişeleri var. Artık kendi network'ümüz içerisinde olmayan, evlerinden çalışan insanlardan bahsediyoruz. Performanssız cihazlar ise zaten Melih'in direkt olarak K P I'larını aşağı çekiyor. Dolayısıyla ihtiyaçları aslında bunları tamamlayan çözümler, işletmenin tüm ses cihazlarını yönetebilmek, cihazların konfigürasyonlarını, güncellemelerini takip edebilmek, son kullanıcı deneyimini iyileştirebilmek, yazılımları otomatik olarak güncellemek, güvenlik tehditlerine karşı kendini koruyabilmek ve kullanılan yazılımlarla uyumlu donanımların seçilmesini sağlamak. Çünkü birçok artık iletişim e, aracı kullanıyoruz. Tek bir yazılımla da çalışmıyoruz. Bugün sizlerle buluştuğumuz bu platformla çalıştığımız gibi Microsoft Teams, Zoom ve birçok farklı üreticinin yazılımlarıyla aynı ekipmanları çalıştırmaya çalışıyoruz. Harcanan zamana göre de e, iş ortamında incelediğimizde Melih daha çok ofiste çalışmak üzerine hayatını kurgulamış. Tabii bugünlerde bu işler biraz daha karışık. Yolda ve tedarikçi ofislerinde de iş ortaklarıyla birlikte zaman geçiriyor. Dolayısıyla hedeflerini özetlemek gerekirse Melih Bey'in iletişim cihazlarını en iyi şekilde performansını yüksek bir şekilde tutması lazım. Çalışanların ve müşterilerin arasında çağrı merkezinde ise iletişimin kesintisi zaten onun için kabul edilemez bir durum. İletişim sayesinde de verimliliği arttırması gerekiyor tüm ekipler için. Tabii bunun için nasıl bir kişilik lazım? Meraklı, problem çözücü, analitik bir yapı gerekiyor bu tür teknik görevlerde. Biraz da içe dönük tabii ki. Çok biliyorsunuz teknik insanlar çok sosyalleşmek konusunda bazen sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Peki motivasyon ne? Bu yönettiği verimliliği arttırarak çağrı merkezi hizmetlerinin kalitesini yükseltmek ve bu konuda tabii ki iyi bir e, reputasyon sağlayabilmek kendisi için. Çok büyük bir I T sistemini yönettiği için de bunu uzaktan yapabilmek çok önemli. Ve bu alanda lider, yenilikçi olup sektördeki belki diğer I T yöneticilerinde de arasında bir fark oluşturmaya çalışıyor. Neden önemli? Sorunları çözerken rasyonel olmalı, kaynaklarını çok iyi kullanmalı, baskı altında sakinliğini korumalı. Tabii bunun için de e, alışılagelmiş yöntemlerden farklı bir şeyler kullanmak lazım. Günümüz teknolojilerini burada etkin bir şekilde kullanması gerekiyor. E, zaman ve e, kaynak çok kısıtlı. Biz burada işte Melih Bey'e I P O S Manager'la destek olabiliyoruz. Bu aslında e, hepimizin kullandığı kulaklıklarımızı, iletişim cihazlarımızı güncel tutabilecek bir yönetim aracı.
Ve tamamen ücretsiz. En güzel tarafı da bu. iPOS Manager şu anda bizim çağrı merkezlerinde sunduğumuz ürünlerle birlikte ücretsiz olarak ya buluttan ya da yerel olarak kurulabilecek sunucular üzerinde çalıştırılabiliyor. Tabii ki Melih Bey aynı zamanda kendi iletişim ihtiyaçları için de Adapt serisinden biraz önce gösterdiğimiz e, farklı tipteki ürünlerden e, hareketli bir e, iş hayatı olduğu için Adapt yüz altmış beşi tercih ediyor. Aynı anda hem U S B hem jack'la birlikte farklı cihazlarda kullanabileceği bir kulaklığı var. Bir başka profilde biraz daha farklı bir görevle yine çağrı merkezi içerisinde sorumluluk sahibi olan İpek Hanım. İpek Hanım da e, bir bayan, futbol meraklısı bir bayan ama e, ve e, onun görevi de çağrı merkezindeki alımları, e, bu envanterleri yönetmek ve aynı zamanda en iyi deal'ları, en iyi anlaşmaları yapabilmek tedarikçilerle. Tabii ki bu iletişimi sürdürebilmesi için de kendi iletişim cihazlarını da çok iyi kullanabilmesi gerekiyor. Kulaklığı ile softphone'unun uyumlu çalışması, bu konuda yaşadığı problemler onun en büyük engelleyicileri çünkü günlük hayatında burada zaman harcamak zorunda kalıyor. Kendi aslında fokus olmaması gereken bir alanda. Cihazların doğru çalışamadığı nedenlerden dolayı zaman kayıpları yaşayabiliyor. Yaptığı anlaşmalarda belki güvenlik açıklarından dolayı bilgi sızdırılması gibi e, farklı e, güvenlik tehditleriyle karşı karşıya kalabiliyor. Ve e, onun için çok karışık işler bunlar. Güncelleme, e, teknik konular kafasını karıştırıyor, meşgul ediyor boşu boşuna. Tabii ki ihtiyaçları biraz önce de söylediğimiz gibi bunların tersi, bu ihtiyaçları karşılayabilecek e, teknolojileri kullanabilmek, bu teknolojiyi öğrenmekle uğram, uğraşmadan enerjisini işine harcayabilmek. Sürekli optimal performansta çalışabilecek donanımlara sahip olmak ve bu işleri otomatik olarak yapacak, onun için kimseden destek almadan basit bir şekilde hayatını devam ettirebileceği teknoloji kullanmak anlamında bir çözüme sahip olmak. Dolayısıyla İpek karakteri aslında bizim için daha verimli olmaya çalışan ve yönetime oynayan, çağrı merkezinin lideri olmak isteyen satın alma konusunda bir karakter. Dolayısıyla vak- vakti onun için çok önemli. Zamanını e, gereksiz olarak teknik sorunlarla harcamak istemiyor. Kişiliği güvenli, sıcakkanlı, hırslı, hedefli, hedef odaklı ve dışa dönük ve çağrı merkezindeki en iyi anlaşmaları yapıp anlaşma başına prim alan ve zamanını buna odaklaması gereken bir karakter. Neler önemli onun için? Bu başarının takdir edilmesi ve başarılarıyla birlikte e, belki de aslında çok hızlı bir şekilde çağrı merkezinin ihtiyaçlarını giderebilmesi. Peki bunlar için sunduğumuz çözümlerle bunlardan daha net bir şekilde bahsetmeye başlayalım bu karakterler için. Baktığınız zaman iPOS Manager İşte Melih'in tam aradığı çözüm. EPOS Manager e, bizim e, hem bulut teknolojilerinde hem de isterseniz yerel olarak e, on-site dediğimiz kurulumlar, on-premise kurulumlarla sizin sunucularınız üzerinde koşabilen bir envanter ve uygulama yönetim yazılımı. Bu EPOS Manager ile I T yöneticilerinin hayatı çok kolaylaşıyor. Bu sayede e, sistemdeki bütün iletişim cihazlarını EPOS marka veya farklı markalardan gelen iletişim aksesuarlarını rahatlıkla yönetebiliyoruz. Tabii bu EPOS Manager'ın bir yardımcısı var. Bu kulakların bağlı olduğu bilgisayarlara kurulan EPOS Connect. Bu EPOS Connect'te işte EPOS Manager'ın bir agent olarak bilgisayarlarda çalışıyor ve istemci uygulaması olarak uygulamaların download edilmesini, cihazların güncellenmesi ve konfigürasyonlarının yönetilmesi gibi işleri gerçekleştiriyor. Tabii temel faydalar ne? EPOS Manager'ı kullandığımız zaman en büyük oluşturduğumuz katma değer belki de aslında performansın artması. Çünkü iletişimin kusursuz olması, iletişimle ilgili sıkıntıların ortadan giderilmesi bütün firmanın performansını arttırıyor. Dolayısıyla da verimlilik sağlanıyor. Cihazları her yerden yönetebilmek, bunları güncelleyebilmek, analiz edebilmek, yani durumları hakkında bilgi sahibi olabilmek, I T altyapısıyla uyumunu, yani kullanılan bütün e, farklı tipte kurulum senaryolarıyla bunun uyumunu sağlayabilmek, buluttan veya yerel kurulumlar yapabilmek yine EPOS Manager'ın sağladığı avantajlar. Ama en önemli şey bence çalışanlara verdiği verimlilik hissi, katkısı. Tabii bunun için EPOS Connect ile birlikte biraz önceki İpek Hanım'ı da rahatlatıyor. Çünkü EPOS Connect'i kullandığı zaman İpek Hanım artık bu teknik problemlerle kendisi uğraşmak zorunda değil. Yazılım bunu onun için kendi kendine gerçekleştiriyor. Farklı soft client'lar arasında geçişler yapabilmesini sağlayabiliyor ve güvenliği e, en önde tutup bu konuda bilgi sızmasını engelleyebilecek güncellemeleri de takip edebiliyor. Dolayısıyla tüm platformlarla uyumlu bir çözümden bahsediyoruz. Kolay ve basit bir dağıtımı olan, güncelleme yönetimi yapabildiğiniz, etkin bir şekilde tüm EPOS cihazlarını veya başka marka e, ürünleri takip edebildiğiniz ve bu konuda hızlı kontrol sağlayabilen merkezi bir yapılandırmadan bahsediyoruz. Biraz daha e, ayrıntılı anlatacağım ama anlatmadan önce tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Küçük bir sorumuz olacak ve bu sorunun cevabını isminiz, firma adınız ve doğru cevapla birlikte bu WhatsApp numarasıyla e, paylaşmanızı rica ediyoruz. Peki EPOS Manager'a biraz daha yakından bakalım. EPOS Manager arayüzünü görüyorsunuz. Çok basit bir dashboard'da çok net bir şekilde size bilgiler sağlıyor EPOS Manager. Assetlerinizi, yani sistemdeki envanterdeki cihazları görebiliyorsunuz.
Bu cihazların güncelleme durumlarını takip edebiliyorsunuz. E, mevcut yapılan iletişimi takip edebiliyorsunuz. Bu da ilginç bir ek özellik. Bu cihazlar sayesinde yapılan kaç çağrı olduğunu, ne kadar toplam görüşme sayısı olduğunu, hangi software'lerin üzerinden bu görüşmelerini yapabildiğini e, EPOS Manager arayüzü üzerinden takip etme şansına sahipsiniz. Envanter yönetimi, yani aslında bu işin en önemli konularından biri. Kurumda kullanılan tüm EPOS kulaklıklarının e, güncellemelerini yapıp bunları en iyi, en etkin şekilde çalışabilecek şekilde e, yönetebiliyorsunuz. Ama sadece EPOS cihazlarını değil, dediğim gibi e, güncellemelerini yapamasanız da diğer cihazlarınızı da burada takip etmek amaçlı, envanter yönetimi amaçlı e, farklı markalardan da kulaklıklarınızı, çağrı cihazlarınızı burada tanımlamanız e, ve takip etmeniz mümkün. Ve e, birden fazla cihaz kullandığınız durumda da bu cihazlar arasında geçişleri de yine EPOS Manager sizin için yapabiliyor. Güncelleme yönetimi önemli çünkü cihazların güncel kalması, olası bazı hotfix'lerinin yapılabilmesi, iletişim verimliliğini belki de e, etkin kılan en önemli konulardan biri. Bunları şu anda dağıtık yapıda evlerinden çalışan insanlar için yapmak I T yöneticileri için daha da zor. Yani yeni yazılımların indirilmesi, bunların tüm bilgisayarlara, tüm kulaklıklara, tüm iletişim cihazlarına yüklenmesi EPOS Manager'ın sağladığı en önemli konulardan biri. Bu konudaki tabii ki durumu da takip edebiliyorsunuz. Sadece güncelleme göndermek değil, hangileri güncellenmiş, hangileri hangi yazılım sürümünde, bunları da görebiliyorsunuz. Ve bir başka ayrıntı da cihazların konfigürasyonlarını yönetme şansı da sağlıyor EPOS Manager. Yani sadece bir e, uygulama güncellemesinde değil, cihazlara çeşitli ses ayarları ve benzeri bazı profilleri yüklemekte de EPOS Manager'la bu politikaları merkezi olarak uygulamak için bir fırsat sahibi olabiliyorsunuz. Raporlar aslında şu andaki güncel e, dünya gerçekliğinde çok önemli bir konu. Yani ölçüm, e, Endüstri dört sıfır biliyorsunuz, belki bunu üretim alanında yapıyor. Biz de kendi alanımızda birçok şeyi ölçüyoruz. Çağrı merkezinde K P I'ları takip edebilmek için. Dolayısıyla EPOS Manager da burada ek bazı bilgiler sağlayabiliyor size. Kullanım bilgileri, istemci sürümleri, cihazların çalışmasındaki e, süreler, kullanılan e, cihazlar başına, çeşitli software'ler başına oranlar gibi e, birçok bilgiyi buradaki raporlardan görebiliyorsunuz. Softphone kullanımı gibi. Ve e, bunların hepsi de bilgisayarlara ulaşmak için EPOS Connect yazılımı üzerinden geçiyor. EPOS Connect dediğimiz yazılımda neydi arkadaşlar? EPOS Manager'ın aslında eli, ayağı diyebiliriz. Bu bilgisayarlara kurulan EPOS Manager'ın işi yönetmek için bilgisayarların üzerinde kullandığı agent'ı. Bu EPOS Connect yazılımının güzel bir tarafı var. Bunu illaki EPOS Manager'la kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu da e, bir birey olaraktan yükleyip hem kullandığınız e, iletişim cihazının güncellemesini takip edebilmek için hem de e, aynı zamanda e, isterseniz farklı softphone'larınız, farklı iletişim cihazlarınız arasında bu iletişimi doğru bir şekilde yönetebilmek için bu yazılımımızı kullanabiliyorsunuz.